Merhaba arkadaşlar, Bim Market'in on dokuz Haziran Cuma ürünleri belli oldu. Videoya başlıyorum, buyurun. Kumtel cam ankastre set bin yüz liraya geliyor. Resimleri yakından inceleyelim. Davlumbazı, set üstü ocağı ve ankastre fırını topla hepsi bir arada bin yüz lira. Singer dikiş makinesi geliyor. Müjdeler olsun, sonunda geliyor arkadaşlar. Fiyatı dört yüz otuz lira olacak. Hometech tablet altı yüz elli lira. Bluetooth'lu, tripodlu selfie çubuğu yirmi lira. Casio erkek kol saati, Babalar Günü yaklaşıyor. İki ayrı rengi var. yüz kırk lira. Bluetooth kulaklık Polo Smart marka kırk lira. Sinek öldürücü raket yirmi iki buçuk liraya geliyor bu sene. Tefal buharlı ütü iki yüz yirmi lira. yirmi altı jant amortisörlü bisiklet dört yüz liraya geliyor. Büyük bisiklet arkadaşlar. on altı jant orta boy bisiklette iki yüz altmış lira. Mat seccade otuz lira. Ölçüleri yazıyor. Katlanabilir piknik masası seti yüz doksan lira. altmışa yüz yirmi santim. Philips epilatör yüz on lira. Fakir Tree Touch. Evet, bakım aleti arkadaşlar altmış lira. Heifer saç kurutma makinesi altmış lira. Voit vücut analiz smart baskül, akıllı baskül altmış lira. Kiwi marka çay makinesi yüz otuz lira. Mutfak ürünlerine geçiyoruz. Chef's Granit efektli tava kırk lira. Chef's kızartma tenceresi kırk lira. Rakle desenli su bardağı altı buçuk lira. Paşabahçe Galya su bardağı on lira. Meşrubat bardağı da on lira. Üçlü tane arkadaşlar. Üç tanesi herhalde. Paşabahçe ikili kuplu bardak sekiz lira. Paşabahçe ikili tuzluk biberlik beş lira. Çiğ köfte tepsisi yirmi lira. Sini yirmi sekiz lira. Naturlove'dan seramik ikili kayık tabak yirmi iki buçuk lira. Seramik ikili oval tabak da yirmi iki buçuk lira. Seramik sunu tabağı, sunum tabağı on lira arkadaşlar. Kızartma kevgiri yedi liraya geliyor.
Fakir L C D ekran temizleyici set on üç lira. Rattan görünümlü sandalye altmış lira. Sırtlıklı sandalye minderi on iki lira. Sırtlığı olmayan da altı lira. Polo yaka kadın elbise. Bu elbiseler geçen sene gelmişti. yirmi sekiz lira fiyatı. Bu sene gelenler de çok benzeri, sadece kırmızı çizgili yerine siyah çizgili gelmiş. yirmi sekiz lira. Erkek tişörtleri on lira. Gayet uygun. Erkek kapri şortlar on dokuz lira. Gene uygun fiyat. Erkek şortları da on sekiz lira. Kadın deniz şortu on altı lira. Lisanslı erkek çocuk şort takımı Spider-Man'li, Batman'li yirmi lira. Lisanslı kız çocuk şort takımı minili arkadaşlar yirmi lira. Lisanslı kız çocuk elbiseleri minili, Frozen'lı on yedi lira. Çok güzel. Gezer sandalet kız çocukları için on yedi lira. Erkek çocukları için on üç lira. Çiçekli terlik kız çocukları için on iki lira. Baskılı kadın terlikleri on üç lira. Aynalı lavabolu banyo dolabı üç yüz lira. Daha önce de gelmişti arkadaşlar. Duvara montaj üç yüz lira fiyatı. Çok amaçlı dolap iki yüz otuz lira. Casilda Home'dan üç katlı çamaşır kurutmalığı yüz lira. Serena filtreli ara musluk on beş lira. Banyolar için ürünler devam ediyor. Jakaryaka bornoz altmış beş lira. Pembesi de var, mavisi de var. Jakarlı banyo havlusu yirmi lira. Jakarlı yüz havlusu on bir lira. Dijital halı yüz çarpı iki yüz santim elli lira. Dijital halı yolluk diyelim şuna seksene üç yüz santim altmış lira. Trend banyo paspası otuz yedi buçuk lira. Vantuzlu banyo kaydırmaz paspasları da on üç liraya gelecek. Banyo duş rafı on lira.
Wellsoft ayak havlusu yedi lira. Dijital banyo paspas seti yirmi lira. Kaymaz taban banyo paspası da sekiz liraya gelecek. Wellsoft saç bonesi dört lira. Nakışlı el havlusu dört buçuk lira. İki katlı metal havlu rafı kırk lira. Üç bölmeli sıvı sabunluk on beş lira. İki bölmeli metal banyo organizeri on sekiz lira. Kapaklı deterjanlık çamaşır makinesi desenli on lira. Örgü desenli girdap çöp kovası on dört lira. Naturlove'dan ilk defa geliyor bambu kirli sepeti elli lira. Heifer iz bırakmayan mandal seti, onlu mandal mı bunlar bakalım. Değişik modelleri var arkadaşlar, sayıları da farklı, on beş lira. mister Green süngerli katlanır mop kırk lira. Temizlik malzemeleri geliyor. Tablet mop temizlik seti elli lira. Saplı faraşlı fırça dokuz lira. Tek fiyat fırçalar on lira. Çek çek de var, paspas da var. Hepsi bir arada arkadaşlar. Teker teker on lira pardon. Tek fiyat mutfak ve banyo ürünleri de iki buçuk lira. Körüklü pompa, ikili musluk ucu, yıldız süzgeç, balerin pompa hepsi arkadaşlar iki buçuk lira. Oyuncaklar da geliyor. Polis, yarış, itfaiye, garaj seti yirmi lira. Naturlove'dan kağıt kek kalıbı ve aksesuarı. Bu tam oyuncak sayılmaz. yedi lira fiyatı. Artcraft dörtlü oyun hamuru seti on iki buçuk lira. Oyuncak yiyecek seti on beş lira. Romörklü traktör on beş lira. Neşeli evim yirmi lira. Düş yeri kitap, koparmalı boyama kitaplar arkadaşlar dört lira. Barbie, Hot Wheels lisanslı puzzle'lar ikili setler halinde on lira. Köpüklü, köpük çıkarıcı asalar dört lira. Akıllı Hayvanlar Okuyabiliyorum serisi kitapları bir lira. Lisanslı toplar yedi lira. Magnetli oyunlar on iki buçuk lira.
Olarak arkadaşlar on dokuz Haziran Cuma günü Bim markete gelecek ürünlerdir. Ben Ahmet Şentürk. Bu bilgiyi sizlere bilgi vermek amacıyla çektim. Videomu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Çünkü benim için çok, çok önemli arkadaşlar. Çok çok önemli. Hayırlı günler diliyorum.